Lafzatullah, Allah lafızları. Lamdan önceki harfin harekesi üstünse lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Eğer esre ise ince okunur. Misallerde göreceğiz. Vallahi, lam kalın. Vallahi, nallahi, tellahi, minallahi. Burada ince. Anillahi, lam ince. Anillahi, indallahi. Burada kalın. Çünkü hareke üstün. Fillahi. Burada lam ince. Fi'nin harekesi esre. Fillahi, ilallahi. Lam kalın. Alallahi, innallâhe, illallahu, huvallahu, kul huvallahu, fi sebilillahi, biiznillahi, alimallahu, velakinnallâhe, ni'metallahi, ve abdullahu, ehlullahi. Ötrede de lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Lamdan önceki harfin harekesi ötre ise lafzatullah kalın okunur. Ehlullahi, Rasulullahi, yusebbitullahu, esedullahi, yuridunallâhe, bi'ilmillahi, biiznillahi, bi'in'amillahi, biikramillahi, liihsanillahi, liin'amillahi, lihalqillahi.